Türkiye'nin en büyük il çalıştayı olan Ardahan Çalıştayı açılış programına hoş geldiniz. Bu etkinliğe katılan ve bu etkinliğin gerçekleşmesinde emek veren tüm arkadaşlarımıza programımızın başında yürekten teşekkür ediyoruz. Değil, muhteşem müzikleriyle bilinen bir şehrimiz. Bu ilimizi müzikle anlatmak istiyoruz. Baykuşlar konmuştur zümrüt taşına, şimdi Serhat yazılıdır döşüne. Garptan ışıldayan tan güneşine, heyecanla bakar göz Ardahan.
Yollarına baka baka daldı gözlerim.
Bu yol pesine gider, döner tersine gider. Ben yoluna durmadım, ya canım kurtulan, ya ver derdim dermanı.
Bütüncül bir yaklaşımla Ardahan'la ilgili neredeyse bütün sorunları ve bu sorunlara ilişkin çözüm önerilerini tespit ederek Çalıştay neticesinde ortaya çıkan sonuç raporlarıyla doğru, gerçekçi ve uygulanabilir çözüm önerilerinin geniş kesimlerin kullanımına sokulacaktır. Üçüncüsü, Ardahan Çalıştayı kapsamı, katılım denilen ilk şehir çalıştayı olması hasebiyle hem de Türkiye'nin en büyük il çalıştayı olması münasebetiyle nevi şahsına münhasır.
Ardahan'ın tüm yönleriyle ve T R A iki bölgesi illeri Kars, Ağrı ve Iğdır'ın da belli yönleri itibariyle ele alınacağı Ardahan Çalıştayı etkinliği münasebetiyle bir aradayız. Değerli davetliler, sınır kenti ilimiz stratejik konumuyla Türkiye'nin Kafkaslara açılan kapısı konumundadır. Ardahan, bin altmış dokuzda Alparslan'ın fethiyle Türk yurdu olmakla birlikte geçmişten günümüze çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Her medeniyetten izler taşıyan Ardahan, bu izleri günümüze kadar korumuş, her biri tarihin ve kültürün temsilcisi olan bu izler, turizm ve ticaretin gelişim göstermesiyle birlikte kısmen tanınır hale gelmiştir.
Kıymetli konuklar, İlimiz Ardahan önemli enerji nakil hatları olan Bakü-Tiflis-Ceyhan Ham Petrol Boru Hattı, Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı TANAP ve Şahdeniz Doğalgaz Boru Hattı'nın Türkiye'ye giriş yaptığı ilk noktadadır. İlimizin Kafkaslara açılan kapısı olduğu hususuna değinmiştim. İlimizde ikisi kara, biri demir yolu olmak üzere üç sınır kapısı bulunmaktadır. Stratejik yönden büyük bir önemi olan şehrimizin tarımsal ve hayvansal üretim alanında da çok ciddi bir potansiyeli bulunmaktadır. Şehrimizin temel geçim kaynağı ve ekonomik değeri tarım ve hayvancılık olup, ilimiz zengin potansiyeli sayesinde organik süt ve süt ürünleri alanında ülkemiz gıda sektörüne çok önemli katkılar sunmaktadır. Başta kaşar peyniri olmak üzere tereyağı, balı, kazı ve coğrafi işaret tescilli ürünleri ile tüm Türkiye'ye hitap etmektedir. Şehrimizin stratejik önemi, coğrafi konumu ve tarım ve hayvancılık alanındaki yüksek potansiyeli, gelecek vadeden turizm potansiyeliyle birlikte diğer sektörlere yönelik olarak da valiliğimizle birlikte kamu kurum ve kuruluşlarımız, diğer meslek kuruluşlarımız, belediyelerimiz hep birlikte muhtelif projeleri uygulama ve çalışmalar yapmak suretiyle şehrimize değer katmanın gayretindeyiz. Şüphe yok ki tüm kesimlerin bir araya geldiği, kalkınmanın, gelişmenin bölgesel düzeyde ele alınacağı akademik düzeyde çalışmalar daha sağlıklı, uygulanabilir projeler üretmeyi ve temin edilecek koordinasyonla birlikte şehrimizin potansiyellerini harekete geçirecek, ekonomik ve sosyal gelişmelere vesile olacak önemli adımların atılmasını sağlayacaktır. Kıymetli davetliler, ben inanıyorum ki gerçekleştirilen bu çalıştayla birlikte buraya katılan, destek veren akademisyenler, iş insanları ve sektör temsilcilerinin özverileri, özverileriyle ilimizin ve bölgemizin tanınırlığı daha da artacak, gizli potansiyelleri gün yüzüne çıkacaktır.